Jimmy Donaldson, küçük bir kasabada büyüyen ve teknolojiyi seven bir gençti. Henüz çocukken YouTube'a büyük bir ilgi duymaya başlamıştı. İlk videolarında genellikle Minecraft ve Call of Duty gibi popüler oyunları oynuyor. Bu oyunlar hakkında yorumlar yapıyordu. Ancak Jimmy, içerik üreticiliği konusunda o dönem pek de başarılı sayılmazdı. Çok az kişi onu izliyordu ve kanal büyümesi yavaştı. Ancak o bu durumu kendine bir son değil, başlangıç olarak gördü. Zaman içinde YouTube algoritmasını ve izleyici davranışlarını incelemeye başladı. Hangi videoların daha fazla izlendiğini, insanların ne tür içeriklere yöneldiğini derinlemesine analiz etti. Bu süreçte Jimmy, sabırlı ve stratejik düşünmenin önemini kavradı. Basit oyun videolarından sıyrılarak dikkat çekecek ve viral olabilecek fikirler geliştirmeye odaklandı. iki bin on yediye geldiğimizde Jimmy büyük bir risk aldı. yüz bin kez aynı kelimeyi tekrar ettiği bir video yayınladı. Bu basit bir meydan okuma gibi görünse de aslında onun yeni stratejisinin bir parçasıydı. İnsanların ilgisini çeken akıl almaz içeriklerle fark yaratmak istiyordu. Video viral oldu ve bu deneysel yaklaşımıyla MrBeast milyonlarca yeni abone kazandı. Artık yalnızca izlenen değil, konuşulan bir içerik üreticisi haline gelmişti. Bu başarıyı yakaladıktan sonra Jimmy farklı bir yön seçti. Büyük ödüller ve bağışlarla dolu içerikler üretmek. İlk başta cebindeki sınırlı birikimiyle arkadaşlarına küçük ödüller verdi. Ancak zamanla sponsorlar bulmaya başladıkça ödüller büyüdü. Verdiği büyük miktardaki paralar, arabalar, hatta evlerle birlikte Jimmy'nin videoları daha çok kişi tarafından izlenmeye başlandı. Örneğin bir videoda bir adayı satın aldı ve bir dizi yarışma düzenleyerek kazanan kişiye bu adayı hediye etti. Bu tür içerikler izleyicileri eğlendirmenin yanı sıra insanların hayal kurmasını ve umudunu artırdı. Jimmy elde ettiği başarıyı bir iş insanı gibi yönetmeye başladı. Kendi kanalını büyük bir prodüksiyon şirketi gibi ele aldı. Takımını genişletti, daha kaliteli ekipmanlar aldı ve her video için ayrıntılı planlar yaptı. Ancak MrBeast'i diğer içerik üreticilerinden ayıran en önemli şey elde ettiği gelirleri sürekli olarak yeniden yatırım yapmasıydı. Jimmy, bir YouTube videosunda kazandığı parayı bir sonraki videoda daha büyük ödüller vermek ve daha çarpıcı içerikler üretmek için kullandı. Dahası Jimmy yardımseverlik projelerine de öncelik verdi. Team Trees kampanyasında YouTube'daki birçok içerik üreticisiyle işbirliği yaparak yirmi milyon ağaç dikilmesi için bağış topladı. Daha sonra denizlerden milyonlarca kilo plastik toplamak için Team Seas kampanyasını başlattı. Bu projeler yalnızca eğlence değil, aynı zamanda dünya üzerinde olumlu bir etki yaratma amacını da taşıyordu. Böylece mrbeast yalnızca bir YouTuber değil, küresel bir fenomen haline geldi. Tüm bu başarı hikayesinin temelinde Jimmy'nin azmi, sabrı ve sürekli öğrenme arzusu yatıyor.
Başlarda videolarını neredeyse hiç kimse izlemiyordu. Ancak o asla pes etmedi. Daha ilgi çekici, daha özgün içerikler üreterek kendisini sürekli geliştirdi. Aynı zamanda başarıdan elde ettiği kazancı yalnızca kendisi için kullanmadı. Başkalarına yardım etmeyi ve topluma değer katmayı birinci önceliği haline getirdi. Sonuç olarak MrBeast'in başarı hikayesi bize şunu gösteriyor. Yaratıcı olmak, zorluklardan yılmamak, doğru hedefler belirlemek ve başkalarına da fayda sağlamak gerçekten kalıcı bir başarıya giden yolun temel taşlarıdır. Jimmy'nin hikayesi yalnızca YouTube dünyasına değil, hayatın her alanına ilham veren bir örnek olmaya devam ediyor. Bu ve bunun gibi birçok başarı hikayesi için kanalıma abone olabilirsiniz.